Derin Roma'nın karanlıklarında zafer anlarını simgeleyen tuhaf bir gelenek vardı. Hayal edin, zafer kazanmış bir general laurel çelenkleriyle taçlanmış olarak sokaklarda geçerken arkasında bir köle durur ve bu şanlı anın ortasında tuhaf gelebilecek sözler fısıldar. Memento mori, unutmamalısın ki insansın. Ancak bu Romalılar tarihin en güçlü ve kalıcı medeniyetlerinden birini inşa ettiler. Sırları şimdi stoacılık olarak bildiğimiz bir felsefeydi. Bu felsefe yalnızca özgüven öğretmekle kalmıyor, onu baştan inşa ediyordu. Bugün hayatın en büyük zorluklarına dayanacak sarsılmaz bir özgüven geliştirmenize yardımcı olacak on iki stoik alışkanlığı keşfedeceğiz. Söz konusu olan, yüzeysel, Instagram'da gördüğümüz mükemmel özgüven değil, zorluklar karşısında büyüyen derin ve kalıcı bir özgüven. Başlamadan önce, gerçek özgüvenin başkalarından daha iyi olmak değil, önceki beninizden daha iyi olmak olduğunu unutmayın. Marcus Aurelius'un özel günlüklerinde yazdığı gibi, iyi bir insanın nasıl olması gerektiği üzerine daha fazla zaman harcama, İyi biri ol. İlk alışkanlığımızla başlayalım. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayı bırakın. Sosyal medyada kaydırma yaparken, başarılarınızın anlamsız hale geldiği o duyguyu biliyor musunuz? Kusursuzluğun güzellik olarak benimsenmesini ifade eden antik bir Japon kavramı olan wabi-sabi, kıyaslamalar hakkında Epikür'ün öğrettiğiyle mükemmel bir uyum içindedir. Eğer gelişmek istiyorsan, aptal ve silik düşünülmeyi göze al derdi. Antik Çin'den bir hikaye paylaşmak istiyorum. Kendisini mükemmel atışlarıyla tanınan bir ustalık yayıcı olan Kitsa, bir gün genç bir yayıcıdan bir meydan okuma aldı. Genç adam akrobasi yaparken her atışını mükemmel bir şekilde yere düşürüyordu. Bu başarıyı tekrarlamak için Kiter şunları söyledi. Ben başkalarıyla rekabet etmiyorum, sadece kendimle rekabet ediyorum. Bu basit yanıt binlerce mükemmel atıştan daha fazla bilgelik taşıyordu. Modern dünyamızda sürekli olarak kıyaslama fırsatlarıyla bombardımana tutuluyoruz. Ancak gerçeği kabul etmeliyiz. Kendimizi başkalarıyla kıyasladığımızda kendi gizli sahne görüntülerimizi bir başkasının öne çıkan anlarıyla karşılaştırıyoruz. Yolculuğunuz eşsiz ve bu sizin gücünüzdür. İkinci alışkanlığımıza geçelim. Kendinizi pozitif insanlarla çevreleyin. Roma'nın en büyük filozoflarından Seneca, bir arkadaşıyla yazışırken, sizi daha iyi yapan insanlarla birlikte olun dedi. Bir an bunu düşünün. Antik Arap kültüründe, yanında kiminle yürüdüğünü söyle, sana kim olduğunu söylerim diye bir deyim vardır. Bu sadece antik bir bilgelik değil, aynı zamanda pratik bir psikoloji. Orta Çağ Bağdat'ından Zed adlı bir tüccarın hikayesini düşünün. İşleri başarısız olduğunda başarısız tüccarlarla teselli aramak yerine, günlerini canlı bir pazarda geçirip, öğrenerek, gözlemleyerek ve pozitif ilişkiler aracılığıyla güvenini yeniden inşa ederek geçirdi.
Bir yıl içinde işini yeniden kurarak önceki başarısını aştı. Çevreniz düşündüğünüzden daha fazla sizi şekillendirir. Tıpkı bir bahçenin kötü topraklarda büyüyememesi gibi, özgüveniniz de toksik ortamlarda gelişemez. Şu anda etrafınıza bakın. Hayatınızdaki insanlar sizi yukarı mı çıkarıyor yoksa aşağı mı çekiyor? Üçüncü alışkanlığımız genellikle insanları şaşırtır. Vücudunuza iyi bakın. Dünyanın en güçlü adamı olmasına rağmen Marcus Aurelius fiziksel ve zihinsel güç arasındaki bağlantıyı vurgulamayı unutmadı. Ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır yazdı. Ancak bedenin bu düşüncelerin ev sahipliği yaptığını da anladı. Antik Sparta'da fiziksel eğitim sadece savaş için hazırlık değil, sarsılmaz özgüven inşa etmekle ilgiliydi. Ancak çoğu insanın gözden kaçırdığı şey şu: mükemmel bedenler elde etmekle ilgili değildi. Her gün rahatsızlığın üstesinden gelebileceğinizi kendinize kanıtlamaktı. Zen geleneğinden güzel bir hikaye var. Aydınlanma arayışındaki bir rahip, ustasının ona bir yıl boyunca tapınak bahçesini sürmesini söylemesini istemiş. Rahip her gün fiziksel olarak çalışarak aydınlanma konusundaki kaygıları yavaşça azaldı. Bedeni güçlendi ve zihni daha da berraklaştı. Yıl dolduğunda aradığı şeyi bulduğunu anladı. Meditasyon aracılığıyla değil, basit bir fiziksel bakım eylemiyle. Bir savaşçı ya da bir rahip olmanıza gerek yok. Küçük başlayın. Günlük yürüyüşler, sabah germe hareketleri, sizi enerjiyle dolduran yiyecekler yemek. Bedeniniz bu dünyadaki tek kalıcı evinizdir. Ona iyi baktığınızda bilinçaltınıza güçlü bir mesaj gönderirsiniz. Kendime değer veriyorum. Dördüncü alışkanlığımıza geçelim. Kendinize nazik olun ve unutmayın ki özgüven bir günde inşa edilmez. Stoikler, kendine merhamet hakkında derin bir anlayışa sahipti. Popüler inancın aksine, soğuk ya da duygusuz değillerdi. İnsan doğası hakkında gerçekçiydiler. Antik Orta Doğu'da iki kurdun hikayesini anlatan bir kıssa vardır. Biri öz eleştiri ve şüpheyi, diğeri ise kendine merhamet ve gelişimi temsil eder. Genç bir kişi, büyük babasına hangi kurdun kazandığını sorar. Yaşlı adam, beslediğin kurdun diye yanıtlar. Bu basit hikaye, kendine nazik olmanın derin bir gerçeğini taşır. Özgüveni bir bahçe gibi düşünün. Bir çiçeği açmaya zorlayamazsınız. Ona bakım yapmalısınız. İhtiyaç duyduğu şeyleri vermelisiniz ve ona güvenmelisiniz. Hata yaptığınızda ve yapacaksınız, hepimiz yapıyoruz. Kendinize değerli bir arkadaşınıza nasıl davranacağınızı düşünün. Onları değersiz mi adlandırırdınız? Başarısızlıklarıyla mı tanımlardınız? Tabii ki hayır. Kendinize aynı nazikliği göstermek zayıflık değil, bilgeliğidir. Şimdi bir an durun ve bugün kendinize nasıl konuştuğunuzu düşünün. Sert bir eleştirmen mi yoksa destekleyici bir arkadaş mıydınız? Her an doğru kurdu beslemek için bir meydan okumadır.
Beşinci alışkanlığımız, kendinize nazik olmaktan doğal olarak gelişir. Olumlu öz konuşma pratiği yapın. Marcus Aurelius, mutlu bir yaşam için çok az şeye ihtiyaç vardır. Her şey içinde, düşünce biçimindedir yazdığında yalnızca felsefe paylaşmıyordu. İnsan psikolojisi hakkında zamansız bir gerçeği ortaya koyuyordu. Antik Mısır'dan bir hikaye paylaşayım. Ammat adında bir yazıcı, Firavun'un büyük başarılarını kaydetmekle görevlendirilmişti. Araçlarına dokunmadan önce her gün şunları söylerdi. Ellerim becerikli, zihnim keskin, işim çağlara hizmet ediyor. Bu sadece bir gurur değil, aynı zamanda bir programlamaydı. İşleri o kadar hassas ve güzeldi ki, örnekleri bugün bile üç bin yıl sonra hala var. Zihninizi antik bir bahçe olarak düşünün. Her düşünce bir tohumdur. Uyanır uyanmaz, bugünkü tüm başarısızlık yollarını mı düşünüyorsunuz, yoksa Ammat gibi yeteneklerinizi hatırlıyor musunuz? Kendinize fısıldadığınız kelimeler, başkalarının söylediklerinden daha güçlüdür. Feodal Japonya'da samuray savaşçıları Kujikiri adı verilen el hareketleriyle birlikte dokuz olumlu onaylama ritüeli uygularlardı. Herhangi bir zorlukla karşılaşmadan önce güçlerini, bilgilerini ve kendilerinden daha büyük bir şeyle bağlantılarını hatırlarlardı. Özgüvenleri kılıçlarından değil, zihinlerinden geliyordu. İşte pratik bir teknik. Bugün ayna ile karşılaştığınızda üç saniye durun ve kendinize bir gerçek iltifat edin. Görünümünüzle değil, karakterinizle, çabalarınızla ve gelişiminizle ilgili. Başlangıçta garip gelebilir ancak en güçlü ilaçlar genellikle böyledir. Altıncı alışkanlığımıza geçelim. Korkularınızla yüzleşin. Stoik filozof Cicero korku hakkında çarpıcı bir şey söyledi. Gerçekte olduğundan daha fazla hayal gücünde acı çekeriz. Bu, antik bir Pers masalını akla getiriyor. Bağdat'ta bir tüccar, pazarda ölümü gördüğünde korkmuş ve Samara'ya kaçmış. Sonrasında ölüm, arkadaşına, arkadaşını Bağdat'ta görmek beni şaşırttı çünkü yarın Samara'da onunla randevum var dedi. Sonuç? Korkularımızdan kaçmak çoğu zaman bizi doğrudan onlara yönlendirir. Han Hanedanı'ndan bir Çinli diplomat olan Zanga'nın hikayesini düşünün, bilinmeyen topraklara bir görev için gönderildi. Yakalandı, hapsedildi ve kaçmayı başardı ama sonra tekrar o tehlikeli bölgelere dönmeyi tercih etti. Neden? Çünkü özgüvenin korkunun yokluğu değil, onunla zafer kazanmak olduğunu anladı. Yolculukları sonunda İpek yolunu açtı ve insanlık tarihinin seyrini değiştirdi. Stoikler, kötülüklerin önceden tasarımı olarak adlandırdıkları bir uygulama yaparlardı. Korkularını kasti olarak hayal ederlerdi. Ama korkularıyla yüzleşmenin kritik bir yönünü anladılar. Korkularınızla yüzleşmiyorsunuz onları ortadan kaldırmak için. Onlarla yüzleşiyorsunuz kendinize dayanabileceğinizi kanıtlamak için.
Küçük başlayın. Topluluk önünde konuşmaktan korkuyorsanız, küçük bir grupta fikrinizi ifade etmeye başlayın. Başarısızlıktan korkuyorsanız, başarısızlığın sizi mahvetmeyeceği bir projeyi üstlenin. Unutmayın, cesaret korkusuz olmak değil, korktuğunuz halde ileriye doğru ilerlemektir. Eski bir Arap atasözü der ki, korku, cesurların yanından ayrılmayan bir arkadaştır. Yedinci alışkanlığımız sizi şaşırtabilir. Yetenekli olduğunuz şeyleri yapın. Bu, konfor alanımda saklanmak değil mi diye düşünebilirsiniz ama burada derin bir bilgi var. Yunan filozof Aristoteles, doğal mükemmelliklerimizi kullanarak elde edilen insani gelişimden bahsediyordu. İzin verin Norveç geleneğinden bir hikaye paylaşayım. Genç bir Viking, tüm arkadaşları kılıç ustası olduğu için kılıç kullanmayı yıllarca öğrenmeye çalıştı. Ama sürekli başarısız oldu ve her yenilgisiyle özgüveni azaldı. Bir gün bir yay aldı ve her şey değişti. Doğal okçuluk yeteneği onu bir savaşçı ve efsane yaptı. Öğüt. Bazen özgüven, kendinizi zorla bir kalıba sokmaktan değil, doğal yeteneklerinizi tanımaktan ve kucaklamaktan gelir. Özgüveni bir ateş gibi düşünün. Evet, kendinize yeni yakıtlarla meydan okumalısınız ama aynı zamanda yoğun bir çekirdek alevine de ihtiyacınız var. O çekirdek, doğal olarak iyi olduğunuz şeyleri yapmakla gelir. Japon kavramı ikigai, iyi olduğumuz, sevdiğimiz, dünyanın ihtiyaç duyduğu ve bizi sürdürebilecek olan şeylerin kesişimini bulmayı öğretir. Güçlerinizi sergileyen faaliyetlerde düzenli olarak yer aldığınızda, psikologların başarı bankası dedikleri, yeni zorluklarla karşılaştığınızda başvurabileceğiniz olumlu deneyimlerin bir rezervuarını inşa edersiniz. Antik Çin'de bir ustalık kaligrafı, her gün yazma yeteneğini sorgulayarak başlamazdı. Güzel yazabildiğini bilirdi. Bu, diğer zorluklarla başa çıkma özgüveni verirdi. İşte yapabileceğiniz bir şey. Doğal olarak iyi olduğunuz beş şeyin bir listesini yapın. Bu şeylerin başkalarına etkileyici görünmesi gerekmez. Belki insanları rahatlatmak, alanları düzenlemek veya bulmacaları çözmekte iyisinizdir. Her gün bu şeylerden en az birini yapın. Bu, kimseye bir şey kanıtlamakla ilgili değil, içsel yeteneklerinizi hatırlamakla ilgilidir. Epikür'ün dediği gibi, önce kendine ne olacağını söyle, sonra yapman gerekeni yap. Güçlerinizle düzenli olarak etkileşimde bulunduğunuzda sadece bir şeyler yapmakla kalmaz, aynı zamanda yeteneklerinizin gerçek kanıtlarına dayanan bir özgüven temeli inşa edersiniz. Bunu eski bir tapınak gibi düşünün. Her güç uyguladığınızda temelinize bir taş ekliyorsunuz. Zamanla bu taşlar, zayıflıklar olmadan değil ama güçlü bir temel sayesinde her yönde büyümeyi destekleyebilecek bir şey yaratır. Sekizinci alışkanlığımızı keşfedelim.
Eleştiriyi zarif bir şekilde kabul etmeyi öğrenin. Antik İran'da bir sanatçı eserini bir usta kaligrafa sundu. Usta ona baktı ve bu kötü bir iş dedi. Çoğu kişi yıkılmış olurdu ama bu sanatçı nerede gelişebilirim diye sordu. yirmi yıl sonra adı Miremad oldu ve eserleri dünyanın en iyi müzelerini süslemeye başladı. Fark, aldığı eleştiride değil, onu nasıl kabul ettiğindeydi. Epikür, eleştiri hakkında derin bir şey öğretti. Eğer biri sana hiçbir şey bilmediğini söylerse ve sen rahatsız olmazsan, o zaman bilgelik yolunda ilk adımı atmışsındır. Bunu düşünün. Güç, üzerine atılan kelimelerde değil, onlara verdiğiniz tepkiyle ilgilidir. Bu, antik Çin dövüş sanatı Tai Chi gibi. Gücü engellemek yerine onu yönlendirmeyi öğrenirsiniz. Orta Çağ Japonya'sında bir çay ustası olan Seno Rikyu'nun güzel bir hikayesi var. Bir samuray, Rikyu'nun çay seremonisine yönelik eleştirisi yüzünden onu düelloya çağırdı. Rikyu kabul etti ama son bir çay seremonisi yapmasını istedi. Seremoni sırasında her hareketi o kadar zarafet ve ustalıkla gerçekleştirdi ki, izleyen samuray eleştirinin bir hediye olduğunu anladı, eğildi ve meydan okumayı geri çekti. Birisi sizi eleştirdiğinde üç nefes almak için durun. İlk nefeste duygusal acıyı kabul edin. İkinci nefeste buradan öğrenebileceğim bir şey var mı diye kendinize sorun. Üçüncü nefeste eleştirinin çoğu zaman verenden çok alıcı hakkında daha fazla şey söylediğini hatırlayın. Bu basit uygulama eleştiriyi özgüven yıkıcısından özgüven artırıcısına dönüştürebilir. Dokuzuncu alışkanlığımıza geçelim. Gerçekçi hedefler belirleyin. Stoikler insan psikolojisi hakkında önemli bir şeyi anladılar. İlerlemeye ihtiyacımız var ancak bu ilerleme ulaşılabilir olmalıdır. Marcus Aurelius, günlüğünde, ilerleme şans veya tesadüf ile değil, her gün kendin üzerinde çalışarak elde edilir, yazdı. Mali Krallığından antik bir masal paylaşayım. Bir masal anlatıcısı olan Jabari, halkının tüm hikayelerini ezberlemek istedi, binlercesini. Öğretmeni ona bilge bir tavsiye verdi. Okyanusu yutmaya çalışma, bir bardak suyla başla. Her gün Jabari, sabah bir hikaye öğrenmeye başladı. On yıl sonra Mali tarihinin en ünlü griolarından biri oldu. Onun özgüveni, başardığı şeyin büyüklüğünden değil, küçük gerçekçi hedeflerin sürekli olarak elde edilmesinden geldi. Özgüveni bir piramidi inşa etmek gibi düşünün. Antik Mısırlılar zirve taşıyla başlamadılar. Sağlam bir temel ile başladılar ve birer birer mükemmel kesilmiş blok eklediler. Gerçekçi hedefler belirlediğinizde bu blokları da kesiyorsunuz. Çok büyük olursa sığmaz, çok küçük olursa yapı yükselmez. İşte Zen geleneğinden güçlü bir teknik. Bir derece kaydırma. Hayatınızı bir gecede dönüştürmeye çalışmak yerine, her gün sadece bir derece iyileşmeye odaklanın.
Kamu önünde konuşma konusunda daha özgüvenli mi olmak istiyorsunuz? Önce küçük bir toplantıda fikirlerinizi ifade ederek başlayın. Bir kitap yazmak mı istiyorsunuz? Önce günde bir sayfa ile başlayın. Stoiklerin aşamalı aşırı yükleme adını verdikleri bir uygulama vardı. Zorlukları gerçekçi sınırlar içinde kalarak kademeli olarak artırmak. Antik Yunan güreşçisi Milo'yu düşünün. Efsanevi gücünü her gün bir büyüyen buzağıyı taşıyarak inşa etti. Buzağı sonunda bir boğa haline geldi. Ağırlığı kademeli olarak arttı ve vücudu doğal olarak uyum sağladı. Onuncu alışkanlığımız olumsuz düşünceleri sorgulamaktır. Antik Hindistan'da olumsuz düşünceleri olumlu olanlarla değiştirme sanatı olan Pratipakabhavana adında bir uygulama vardı. Ama bu yüzeysel bir dilek düşünme şekli değildi. Aksine olumsuz varsayımlarımızın temellerini sorgulamakla ilgiliydi. Sufi geleneğinden bir hikaye düşünün. Bir bilge kadın sarsılmaz özgüveniyle tanınırdı. Sorduklarında sırrının ne olduğunu, her sabah iki büyük öğretmenim olan şüphe ve korkuyla buluşurum. Bugün bana ne öğretmek istersiniz, derdi ve onları dinler, öğrenir ve sonra serbest bırakırdı. Olumsuz düşüncelerin düşmanlar değil, dikkate değer bilgiler taşıyan haberciler olduğunu anladı. Stoik filozof Epikür, bizi rahatsız eden olaylar değil, bunlara dair yargılarımızdır, dedi. Bir sunum yaptığınızı hayal edin ve birisi esniyor. Olumsuz düşünce, herkesi sıkıyorum, der. Stoik yanıt ise bunu sorgulamak olur. Acaba geç mi kaldılar? Ağır bir öğle yemeğinden mi sonra? Yorumum kanıt mı yoksa güvensizlik mi? İşte pratik bir teknik. Eski akıl mahkemesi. Bir olumsuz düşünce ortaya çıktığında onu yargılayın. Bu düşünce için hangi kanıt var? Bunun aleyhine hangi kanıt var? Bir arkadaşım bu durumda olsaydı ona ne derdim? Marcus Aurelius bu konuda ne derdi? Bu alışkanlık, bilişsel çarpıtmaları anlamakla birleştiğinde özellikle güçlü hale gelir. Bu mental tuzaklar, antik filozoflar tarafından modern psikolojiden çok önce tanımlanmıştı. Bu tuzaklardan biri felaketleştirmedir. Stoiklerin bu duruma bir karşıtları vardı. Premeditatio malorum. Zorluklara hazırlık yaparken bakış açısını korumak. Antik Çin'den başka bir hikaye paylaşayım. Mükemmel kaplar üreten bir seramik ustası, sırrının ne olduğunu sorduğunda şöyle yanıtladı: her kusuru bir başarısızlık olarak görmekten vazgeçtim. Artık her birini bir soru olarak görüyorum. Bu bana zanaatım hakkında ne öğretebilir? Onun özgüveni, olumsuz düşünceleri ortadan kaldırmaktan değil, onları büyüme araçlarına dönüştürmekten geldi. Alışkanlık on bir. Küçük zaferleri kutlayın.
Eski Bhutan'da her gün yatağından kalkmadan önce beş küçük şeyi kutlayarak başlama geleneği vardı. Bu sadece olumlu düşünce değil, aynı zamanda sinirsel bir programlamadır. Her zaferi kabul ettiğinizde beyniniz dopamin salgılar ve bu da başarı ve güvenle ilişkili sinir yollarını güçlendirir. Büyük İskender hakkında sıkça anlatılmayan güçlü bir hikaye var. Her büyük savaş öncesinde askerlerini toplayarak önceki zaferlerini ve günlük küçük cesaret eylemlerini kutlardı. Bir arkadaşına yardım eden asker, daha iyi bir yol bulan keşifçi, ruhları yüksek tutan bir iyi yemek yapan aşçı. O, güvenin nadir zafer anları değil, günlük ilerleme anlarıyla inşa edildiğini anladı. Japonya'nın Kaizen kavramı, küçük adımlarla sürekli gelişimi öğretir. Büyük dönüşümlerin zamanla biriken küçük zaferler aracılığıyla gerçekleştiğini gösterir. Güveni bir mozaik gibi düşünün. Her küçük zafer bir parça. Bireysel olarak önemsiz görünebilirler ancak birlikte bir başyapıt oluştururlar. İşte Antik Roma generalleri tarafından kullanılan pratik bir teknik, zafer günlüğü. Her gece gününüzden üç zafer yazın. Bunlar muhteşem olmak zorunda değil, belki bir toplantıda sesinizi yükselttiniz, sağlıklı bir öğle yemeği seçtiniz veya zor bir durumda sabırlı oldunuz. Zamanla ilerlemenizi belgeleyen yazılı bir kayıt oluşturacaksınız. Bu, yeteneklerinizin şüphelerinizden daha fazla olduğunu kanıtlar. Fırtınaya karşı güvenle ayakta duran meşe ağacını hatırlayın. O bir gecede büyümedi. Her yeni büyüme halkasını, her yeni dalı, her yeni yaprağı kutladı. Güveniniz de benzer şekilde kutlanmayan bir zaferle büyüyecek. Son alışkanlığımız her şeyi bir araya getiriyor. Mükemmeliyet değil, sürekli büyümeye odaklanmak. Wabi-sabi adı verilen eski bir Japon kavramı, kusurlarda güzellik bulur. Tanaka adında bir usta çömlekçi, hafif bir asimetriye sahip bir çömlek yaptı. Onu atmak yerine kusuru altınla vurguladı ve mükemmel bir çömleğin yaratabileceğinden daha değerli bir şey yarattı. Bu, son alışkanlığımızın özüdür. Gerçek güvenin kusursuz olmaktan değil, sürekli gelişimi kucaklamaktan geldiğini anlamak. Antik Tibet'ten derin bir hikaye paylaşmama izin verin. Genç bir rahip, meditasyon pratiğinden hayal kırıklığına uğramıştı ve ustasına zihninin mükemmel bir şekilde sakin olmadığından şikayet ediyordu. Usta rahibin kupasına çay dökerken taşana kadar doldurdu. Tıpkı bu kupa gibi, dedi usta, kusursuzluk beklentileriyle o kadar dolusun ki büyümek için yer kalmıyor. Bu basit ders, güvenle ilgili stoik bilgeliklerin kalbini taşır. Önemli olan mükemmel bir duruma ulaşmak değil, sürekli bir ilerleme sağlamaktır. Marcus Aurelius özel günlüklerinde dikkate değer bir şey yazdı. Güneş, gölgelerin görüşleriyle mi ilgileniyor?
Bu bir kibir değil, mükemmellik arayışından kurtuluştur. Güneş her gün daha parlak hale gelir, mükemmel olup olmamasıyla ilgilenmez, sadece ışık verme amacına odaklanır. Eski Mısır'ın maat kavramını düşünün, sürekli denge ve büyüme ilkesidir. Mısırlılar, hayatı mükemmel bir hedefe giden bir yolculuk olarak değil, sürekli bir denge sağlama eylemi olarak gördüler. Güvenleri mükemmel olmaktan değil, her gün bu dengeyi sağlamada daha iyi hale gelmekten geliyordu. Güveni Nil Nehri gibi düşünün. Mükemmel olmaya çalışmaz, her viraja ve engelle uyum sağlayarak sürekli ilerler. İşte eski Yunan mimarisinden ilham alan, büyüme spiralini adını verdiğim pratik bir teknik. Her gün kendinizin küçük bir yönünü yüzde bir oranında geliştirmeye odaklanın. Tüm varlığınızı devrim niteliğinde değiştirmeye çalışmayın. Tıpkı Yunan sütunlarındaki spiral desenler gibi her küçük gelişme bir öncekine eklenir ve güzel ve sağlam bir şey oluşturur. Şimdi, on iki alışkanlığın tamamını antik stoiklerin sarsılmaz güven yolu olarak adlandıracağı şekilde bir araya getirelim. Başarılarının zirvesinde bir Roma generalinin ölümlülüğünü hatırlamasıyla başladığımızı unutmayın. Bu, güvenini azaltmak için değil, dışsal başarıdan daha derin bir şeye kök salmak içindi. Stoikler bize öğretti. Gerçek güven içten dışa doğru inşa edilir. Bu on iki alışkanlığı eski bir tapınağın sütunları gibi düşünün. Her biri diğerlerini destekler. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayı bıraktığınızda kendinizi pozitif insanlarla çevreleme alanı yaratırsınız. Vücudunuza özen gösterdiğinizde korkularınızla yüzleşmek için daha fazla enerjiniz olur. Küçük zaferleri kutladığınızda eleştiriyi zarifçe kabul etme dayanıklılığını inşa edersiniz. Arabistan'dan son bir hikaye paylaşayım. Hayatını sarsılmaz bir güven verecek sihirli bir mücevher aramakla geçiren bir tüccar vardı. Düşmanlarla ve zorluklarla dolu dünyayı dolaştı ama yıllar sonra geri döndüğünde onu pek tanıyan kimse yoktu. Yolculuk onu olağanüstü bir güven ve bilgelik sahibi biri haline getirmişti. Arama kendisinin aradığı şeyi yaratmıştı. Güvenle ilgili daha derin bir gerçek budur. Bu, bulduğunuz veya başardığınız bir şey değildir. Her gün alışkanlık alışkanlık inşa ettiğiniz bir şeydir. Epikürüs'ün da dediği gibi, hiçbir büyük şey bir anda yaratılmaz. Sarsılmaz güven yolculuğunuz bir yolculuktur, varış noktası değil. İşte bu alışkanlıkları uygulamak için pratik bir yol haritası. Birinci hafta kendinizi farkındalıkla tanıyın, karşılaştırma tetikleyicilerinizi, iç konuşma kalıplarınızı ve eleştirilere tepkilerinizi gözlemleyin. İkinci hafta küçük uygulamalara başlayın. on dakika fiziksel bakım, bir olumlu kendine ifade, bir küçük korkuyla yüzleşin. Üçüncü hafta uygulamanızı genişletin. Her gün üç zafer kutlayın. Bir olumsuz düşünceyi sorgulayın ve bir gerçekçi hedef belirleyin.
Dördüncü hafta, alışkanlıkları bir araya entegre edin. Doğal bir şekilde birbirlerini destekleyip güçlendirsinler. Seneca'nın sözlerini hatırlayın, şans, hazırlığın fırsatla buluştuğu yerdir. Bu alışkanlıkların her biri, içsel güven kalenizi inşa eden bir hazırlık biçimidir. Fırsatlar gelecek ve siz de hazır olacaksınız. Kapanmadan önce durun ve düşünün. Bu alışkanlıkların en az yarısını sürekli uygulasaydınız kim olabilirdiniz? Her duruma taşıyabileceğiniz sessiz bir güveni hayal edin. Sürekli onay gerektiren gösterişli değil, kendinizi bilmenin ve sürekli gelişmenin getirdiği derin, sarsılmaz bir güven. Antik Stoikler bize derlerdi ki, güven hiç düşmemekle değil, her zaman ayağa kalkmakla ilgilidir. Her şeye sahip olmakla değil, sorularla rahat olabilmekle ilgilidir. Mükemmel olmakla değil, sürekli daha iyi olmaktır. Bu videodan ilerlerken, tüm on iki alışkanlığı bir kerede uygulamak zorunda olmadığınızı unutmayın. Size en çok hitap eden bir tanesiyle başlayın, kök salmasına izin verin, sonra bir diğeri ve bir diğeri daha ekleyin. Antik Çin bambu ağacı gibi, dört yıl boyunca hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünürken, altı haftada doksan fit yükselir. Güveniniz de yavaşça başlayacak, ardından şaşırtıcı bir hızla büyüyecek. Sarsılmaz güven yolculuğunuz şimdi başlıyor. Büyük jestler veya dramatik değişiklikler değil, doğru yönde küçük tutarlı adımlarla. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi, evren değişimdir. Hayatımız, düşüncelerimizin şekillendirdiği şeydir. Bu on iki stoik alışkanlıkla düşüncelerinizi yeniden şekillendirme gücüne sahipsiniz ve bu sayede yaşam deneyiminizi tamamen değiştirebilirsiniz. Bu eski bilgelik ve modern uygulama keşfine katıldığınız için teşekkür ederim. Bu içgörülerden fayda bulduysanız, ihtiyaç duyabilecek biriyle paylaşın ve en önemli adımın bu alışkanlıkları öğrenmek değil uygulamak olduğunu unutmayın. Bugün başlayın, şimdi başlayın. Gelecekteki haliniz size teşekkür edecek.